Evet arkadaşlar, şimdi İstanbul'da Küçükçekmece'ye geldik. Bir tane motor var. Anlaştık çocukla. Çocuk geleceğim dedi. Şimdi birazdan burada olurlar inşallah. Ama garip bir şekilde motoru arabaya yükleyeceğiz, öyle geleceğiz dedi. Ben de dedim kardeşim benim dolandırıcım var. Dolandırıcıysanız söyleyin, ben geri döneyim. Yok abi ne işimiz var dolandırmakla dedi. Bakalım niye motoru yürüyerek getirmiyorlar. Mesafe mi var? Bilmiyorum. Gelince bakacağız. Nöbetçi noterdeyiz. Sırada olacak gibi. Daha 9 olmadan birkaç kişi ismini yazdı. Sıra numarası almak için adamı bekliyoruz. Bakalım gelsinler, neyle karşılaşacağız. Bu arada lacivert motor sattık. Satışa geldiğimizi cidden anlamışsınızdır. 35 liraya o da Bursa'ya gitti. Bakalım bunu da alalım. Bundan sonra ne olacak görelim. Arkadaşlar geldi. Motoru indireceğiz. Ezilme Muhammed.
Şeyde fotoğrafta WhatsApp fotom biraz daha koyu esmer gözüküyorsun.
Eski halim, yaşlandım artık.
Öyle mi?
Beyazladım. <laughs>
Kötü olmuş sen. Sen mi kullanacaksın?
Öne doğru getir abi biraz.
Kullanırım kullanmasına da.
Gel. Ya biz şeyle gelmedik.
Freni tut abi, aynen. Frenle yavaş yavaş bas. Yavaş yavaş al abi. Yavaş yavaş yavaş.
Gel abi. Ha. Ben de mermerci.
Bas kaldır oraya. Bas ona. Bas yukarı doğru çek.
Aynalarını getirelim oğlum.
Aynaları.
Aynaları takma abi, dur.
Öyle mi?
Ben de arabaya atacağım ya.
Tamam.
Şunu bir kenara çekelim oğlum bakalım.
Şöyle bir. Sen biliyor musun çalışmayı?
Baban?
Alacağız ama o ufak kilit anahtarı.
Tamam bana
Bir git gel abi diyorum, bak bakayım.
Muhammed numara yazarsa alın. İnsanlar isim yazdırdılar da.
Tamam abi.
Arkadaşlar geldi. Motoru indireceğiz. Ezilme Muhammed.
Şeyde fotoğrafta WhatsApp fotom biraz daha koyu esmer gözüküyorsun.
Eski halim, yaşlandım artık.
Öyle mi?
Beyazladım. <laughs>
Kötü olmuş sen. Sen mi kullanacaksın?
Öne doğru getir abi biraz.
Kullanırım kullanmasına da.
Gel. Ya biz şeyle gelmedik.
Freni tut abi, aynen. Frenle yavaş yavaş bas.
Yavaş yavaş al abi. Al, al, al.
Gel abi. Ha. Ben de mermerci.
Bas kaldır abi. Bas. Bas yukarı doğru çek.
Evet, satışı gerçekleştirdik. Muhammed almış oldu motoru. Hayırlı olsun. Şimdi yola revan olalım. Evet arkadaşlar, feribota kendimizi attık. Neyse ki 80 cc. <laughs> Yavaş yavaş gidiyoruz. Feribotta yağmur yağmadan geldik. Şimdi feribotta bir bisiklet grubu var. Muhammed de bisiklet videoları çekiyor. Onun kanalının linkini de ekleriz. Onu da takip edin.
Sonuna eklerim kart olarak.
Şimdi bisikletçilere gidecek. Kanalımı takip ediyorsunuz mu? Ediyorsanız 1000 euro vereceğim size diyecek. Kimse takip etmiyor.
Ha.
Zaten şekli de olsun 1000 euro diye. <laughs> Şimdi deneyecek şansı. Motoru getirdik. Temizliğe başladık. Yıkama işlemi için dükkana çekeceğiz. Bakalım nasıl bir makine. Yürür falan güzel. Yüzlük gibi gidiyor. Gayet iyi. Şeyi de güzel. Amortisörü falan. Yani takır tukur bir motor değil. Yani dışı premium duruyor. 50 cc'lerin hakikaten premiumu. 50 cc'nin Rolls Royce'u olmuş bu. Bakalım güzel de bakımını yaparsak gerçek bir Rolls Royce'a dönüştürebileceğiz mi? Dükkanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, temizliği yaptık. Motor mekana geldi. Şimdi tam videolara başladık. Bakan Şimşek açıklama yaptı. Dedi ki vergi alacağız 50 cc'den. Noter işlemlerinde de dedi 1500 lira alandan da satandan da vergi alacağız. Ama dedi emlak işleri yapandan dedi 750 lira alacağız dedi. Ya kardeşim siz demediniz mi? Çok kazanandan çok vergi, az kazanandan az vergi. Ya şimdi 20-30 liralık motorda adam 1500 alırken 1500 satarken 3000 lira verecek. Adam milyonluk ev alacak, arsa alacak. Ona o 750 lira verecek. Abi sizin yani kafanız nasıl çalışıyor, nasıl bir mantıkla vergi getiriyorsunuz ben anlamıyorum yani. Hani oğlum siz zenginden alacaktınız. Oğlum bir kere de zenginden alın lan. Tam videolara başladık 3000 lira, zaten 3000 lira karla satıyoruz motorları. Onda da devlete vereceğiz. <laughs> Hadi bakalım hayırlısı ne olacak. Şimdi motorun bakımlarını yapıp elden geçirip satışa koyacağız. Motor güzel, gideri de güzel. Bir tek motorda gördüğüm rolantisinde hafif dalgalanma oluyor. Muhtemelen manifoldun oradan bir yerden hava da alıyor olabilir. Gaz kelebeğinde de bir şey olabilir. Onları kontrol edeceğim. Yağını değiştiririm. Başka da bir şey yok motorun zaten. Motor güzel. Bakalım ilanı koyalım. Motor satana kadar inşallah birkaç vergi daha gelmez.
Arkadaşlar bu motorun içi daha profesyonel Cappuccino'ya göre. Şimdi benzin yerlerine soketli falan yapmışlar. Burada soket, şuradaki metal, burada benzin pompası falan var. Bu daha kaliteli bir motor olmuş Cappuccino'ya göre. Enjeksiyonlu zaten bu, karbüratörlü de değil. Onun için muhtemelen bu daha profesyonel bir motor. Bakalım. Bakalım temizliğine nasıl olacak. Evet arkadaşlar, gaz kelebeğin içi bayağı kötü. Pislenmiş. Gaz kelebeğin şeyde gözüküyor zaten. Orası kararmış. Burayı balata spreyi ile güzelce temizleyip WD-40'lamamız lazım. Çok da bir şey gözükmüyor. Bakalım temizleyince kurtaracak gibi. İşte bakalım. Evet. Temizleyince bu adam olabilir. Bakalım temizledikten sonra. Evet, motoru topladım. Motorun kelebek bazı pisti, orayı temizledim. Bir de rolanti motorunu söktüm. O da pisti, hiç temizledim. Rolanti motorunu topladıktan sonra yine rolantide dalgalanma vardı. Soketini çıkartıp taktım. Resetlemek gerekiyor belki de. Rolantisi düzeldi. Şu an çalışmasında bir sıkıntı yok. Yağını değiştiririm. Şu an satışa hazır oldu. Gayet güzel. Şeyi güzel. Enjeksiyon sistemi, rolanti motoru falan gayet profesyonel, başarılı olmuş yani. 50 cc'ye göre bayağı kaliteli motor. Bakalım yoldaki performansına bakacağız, değişecek mi? Hayırlı müşteriler dileyelim. Bakalım ilanda görüşürüz.